Merhaba sayın arkadaşlar. Ee, uzun bir ara verdik. Ancak bir süre sonra daha çok uzun bir ara vermek durumunda kalacağız. Çünkü bir e, ameliyata girmem gerekiyor. E, oldukça sıkıntılı bir durum ama elimden geldiğince e, sizlere yardımcı olmaya gayret edeceğim. Şimdi biliyorsunuz Nusret'imizi çatmış. Destekleri, ara destekleri yapmıştık. Şimdik e, baştan üç buçuk posta, arkadan da yaklaşık üç buçuk postayı tesviye edip e, sarma aşamasına getirmek durumunda kalacağız. Şimdi bunu yapmamız için de benim uyguladığım yöntem şu. Baştan burun, yani baş bodoslama dediğimiz noktadan içteki postayı, ondan sonra ikisini, ondan sonra da diğer ikisini yaptıktan sonra arka tarafa geçeceğiz. Ben şimdi bir iki şeyini göstereyim. Kamerayı ona göre ayarlayacağım. Size göre. Ondan sonra devam ettireceğim. Çünkü yerimiz oldukça dar bir haldeyiz. Şimdilik önce baştan baş bodoslamayı, orta çizgiyi kaybetmemem gerekiyor. Onun için burayı yaparken çok dikkatli gidin. Çünkü sarma çıtalarımız bu noktaya da birleşecek. Bu birleşmeyi yap-, yaptığımız zaman da daha net bir görüntü elde edecek. Onun için burayı çok dikkatli gitmemiz gerekiyor. Yani ne fazla yiyeceğiz şu bölümü, ne fazla yiyeceğiz ne az bırakacağız. Çünkü sarma çıtamızı buraya yanaştırdığımızda sıfıra sıfır e, kafayı bitirmemiz gerekiyor. Aynı şekilde bu tarafı da. Şimdi İkinci postanın içini alıyorum. Şimdi bunu nasıl kontrol edeceğiz? Sarma çıtasıyla kontrol edeceğiz. Şimdi ben burayı bir e, halledeyim önce. Eğer bunu yapmazsanız arkadaşlar, <clears throat> sarma çıtasını getirdiğinizde ve yerine oturttuğunuzda, şu şekilde oturttuğunuzda buradaki ince kısım olursa, kalırsa eğer aynı bir bıçak etkisi yapar. Bunu takada da size anlatmıştım e, e, videolarda. Bunun e, önlenmesi gerekiyor. Yani sarma çıtasını bu açıyla getirip de buraya koyduğunuzda posta tamamı öpmesi gerekiyor. Sarma çıtasının postayı öpmesi gerekiyor. Şimdi ben bunun için e, uğraşıyorum şu anda. Şimdi bunu size çıtayla da tarif edeceğim. Şu sarma çıtamız. Tabii kameramızı şimdi hemen bir yer değiştirme yapmam gerekiyor. Bir saniye. Çünkü uzaktan çekersem size daha faydalı olacak. Evet. Yine içeride dört tane yavrum var. Ee, yan tarafta bir doktor abimiz vardı. Ee, aşırı yaşlandı. Bir de hastalanınca onun evinde kalan kedileri bakamayacağı, kimse bakamayacağı için benim atölyeye getirdiler. Ee, şimdi biz bakıyoruz. Evet. Şimdi şu sarma çıtamız. Bu da e, incelttiğimiz, yani açısını ayarladığımız postalarımız. Şimdi şöyle yaptığımızda bakın, e, çok az bir kırmamıza, yani pahını kırmamıza rağmen şu anda oturdu. Bizim yapmak istediğimiz de zaten bu. Şimdi bunu yiyeceğim. Diğerleri tamam. Ee, şuradakini yememiz gerekiyor. Yani üçüncü postanın pahını kırmam gerekiyor.
Aslında çok zor bir şey, işlem değil. Ee, eğer e, daha önce yapmış kişiler varsa e, ki e, ben bunu ikinci modelde de e, tavsiye ediyorum ve isteyenlere ücretsiz yolladığım planlardan biri budur. Çünkü bunu çizen arkadaşlardan izin alınmıştır. Şimdi bunu da yedik. Şimdi geliyorum. Başa koydum. Birinci postamız tamam. İkinci postamız tamam. Şimdi size bunu göstereceğim. Şu şekilde. Önemli olan şuraların tam oturması. Yani postalara tam oturması. Evet. Şu şekilde. Şimdi diğer tarafı da yapıyorum. Bakın ne kadar kolay. Hiç videoyu kesmeden devam ettim bu aşamaya. Şimdi burayı yapacağım. Aynısını, aynı işlemleri bunda da yapıyorum. Bakın. Başı zaten yemiştik. Baş kısmındaki baş bodoslamayı halletmiştim. Şimdi arkadaki postayı devam ediyorum. Kullandığım seksen e, zımparadır. Yine oval çıta üzerine yavaş yapıştırdığım e, kalın e, kumdur. E, onun için daha rahat yer. E, yalnız bu, bu yapıştırdıklarımın hepsi biliyorsunuz kanvas arkası e, kumaşlı olan e, zımparalardan. Yani hiç böyle kağıt, ay düşecek kızım, ay düştüm bak. Kağıt e, zımparalardan değil. Yani şu zımparaları çok nadir kullanıyorum. Şu görmüş olduğunuz zımparaları çok nadir kullanıyorum. Bizim kullandıklarımız genelde dediğim gibi şöyle metreyle satılan ve arkası bez olan zımparalardan kullanıyoruz. Bu hem kolaylık veriyor hem de uzun süre kullanmamıza imkan sağlıyor. Ve hemen e, sarmaya başlayacağım. Siz de şey göreceksiniz zaten. En azından iki, iki bir taraftan, iki bir taraftan e, çıtaları saracağım ki üçüncü postayı da aynı şekilde yiyorum.
Çok az pahını kırdığım dördüncü posta. Yani üç buçuk diyorum ben buna genelde. Şimdi bakın yine e, şeyimi alıyorum. Sarma çıtamı. Birinci postaya koydum. İkinci zaten değdi. Şöyle döndürdüğümde bakın yine aynı şekilde bütün postalara birebir değiyor. Yani öpüyor dediğimiz sistem bu. Şimdi aynı işlemi arkadakilerde de yapacağım. Yani kıç postalarda da aynı işlemi yapacağım ama buradaki biraz daha farklı. Şöyle ki kıç tarafı ben şu bölümü e, sarmadan sarmayı şurada bitiriyorum. Bunun arkasını e, macunla dolduruyorum. Çelik macunla, yani şu bölümü çelik macunla dolduruyorum. Ki bu bize arkaya rampa koyacağımız mayın rampasını e, daha net sağlıyor. E, içeride de dolgun dolgu olduğu için e, arka tarafı da e, kuvvetlendiriyor. Genelde e, en zayıf noktalar e, bu tür şeylerde bu ince postaların ve omurganın geldiği noktalar. Tabii size onu detaylı sonra da göstereceğim. Şimdi burayı devam ediyorum. Burada da aynı. Bu sefer arkadan şu şekilde geliyorum bakın. Şuradaki pahı kırıyorum. Bunlar zor işlemler değil ama e, nedense kişilere çok zor geliyor ve bana yolladıkları fotoğraflarda e, buraların hiç pahının alınmayıp direkt çıtayı üzerine yapıştırdıkları, bakın onda ne, ne gibi bir tehlike olduğunu anlatayım. Bakın şuralarda noktalar değiyor. Şuralarda. Tabii ben size gösterebilmem için şöyle. Bakın kenarlarda aynı bir bıçak etkisi gibi yapıyor bunu. Ve buraya hafif bir zorladığınızda bu çıt diye buradan kırılıyor. Önemli olan o şeyi, şu bölümü yumuşatıp sarma çıtalarımızın daha net oturmasını sağlamak. Bütün amacımız bu. Bizi zorlayacak noktalar zaten hep burası.
Küçücü. Ay bebekim benim. Gözleri e, çapaklı ve hastaydı. E, konjüktivit olmuş. Şimdi onlara hem Gentagut tedavisi hem de Teramis'in göz merhemiyle şey yaptım. Gözleri açılınca biraz hareketlendi. Oyun oynuyor şimdi. Birazdan yanıma gelirse gösteririm ama diğerleri yabani. Yanaşmıyorlar. Bakın bu, bu e, zımparayı kullandığımız zaman şu bölümlere, gördüğünüz şu bölümlere çok rahat giriyor. Yani bu dönüşlerdeki zımparayı yapmanızı kolaylaştırıyor. Onun için e, bu tür e, tahtalar Bauhaus'da var. E, eğer kaldıysa bilmiyorum. Oradan alın. Üzerine dediğim gibi derbiyle şeyi yapıştırın. Zımparayı size büyük kolaylık sağlayacak. Zaten benim kutu tamamen e, içi bu tür zımparalarla dolu. Üçgenler, işte dikdörtgen olanlar. Her birinin kullanılacağı yerler ayrı. Gel, gel abiler görsün seni bir. Gel, gel bebeğim. Gel bakayım. İşte minişimiz bu, gözleri biraz rahatsız ama tedavi ediyoruz. Hadi bakalım. Hadi git anneye. Hadi anneye git. Hadi. Bunları anlatmıştım zaten. İçleri tamamen e, S T on'dan e, desteklendi. E, iç e, bitişik birleşim yerleri. E, üçgenlerin içleri hakeza. Her tarafı desteklenerek e, teknenin oynamasını engelledik. Şimdi genelde e, bu çizim altı milim kontraya göre yapılı. Ancak e, şunu anlatmakta fayda var. altı milimlik kontralar e, hiçbir zaman altı görünmüyor. E, ya altı buçuk yediye yakın geliyor. yediyi bulanlar dahi var. Tabi bu da şöyle bir sıkıntı doğuruyor. E, onu da söyleyeyim. E, bu sefer kanallara tam oturmadığı için e, her iki taraftan da yemeniz gerekiyor. Eğer düzgün yapmazsanız da e, şeyi e, posta yerine oturmadığı için e, şu hareket oluyor. Hem içten yiyorsunuz, yani omurgadan, hem postadan yediğinizde. Eğer bir de bunu düzgün e, zımparayla almadıysanız size oldukça fazla yamukluklar gösteriyor. Efendim bebişim.
Hadi ama bak ben burada çalışıyorum şimdi, gözlerine talaş gelecek. Hadi gel. Hadi in. Hadi in anneye. Hadi annemin yanına in. Hadi koş. Hadi. Bunun postaların çatılması, yani işleminde e, yapamayan arkadaşlar tabii ki oldu ama ben hep söylüyorum. E, bol olanı e, yerine oturtabilirsiniz ama dar olanı yaptığınızda eğer işlemi iyi yapmazsanız o size e, çok kötü geri döner. Çünkü e, birkaç tane böyle bana yazı yazıp e, yardım isteyen oldu ama ben de söyledim yapacak e, eğer kızım, ama bak hep talaş geliyor sana. Ha, talaş geliyor. Anlattım ama e, tabii ki faydalı olduysam sevinirim. Çünkü eğer